Bağ bozumu mu?
Hı, evet, hatta belki bizim düğüne denk geliyor.
E güzel işte.
Nasıl yani?
Yani ben olsam, gerçi ben evlenmem de hani evlenseydim e, düğünümü bir bağ bozumu şenliğine denk getirirdim.
Bir saniye ya, nasıl olacak o şimdi?
E, öyle senin hayal ettiğin gibi kırk gün değil tabii yani <laughs> ama üç gün olabilir.
Aa, şahane fikir bu.
Kusura bakmayın da işimiz bu yani. İlk gün ne oluyor, ne yapılıyor?
İlk gün üzümler toplanıyor.
E tamam işte biz topluyoruz. Yani siz topluyorsunuz. Daha doğrusu düğüne gelenler topluyor.
Ya vallahi bravo. Demek ki senarist adamın hali gerçekten başka oluyor.
Aman efendim lafı mı olur? Yani genç çiftimiz için küçük bir düğün hediyesi. <laughs> Değil mi Azman? Azman nerede?
Azman gitti. İkinci gün ne yapacağız?
Bilmem ikinci gün ne oluyor ki?
İkinci gün kızlar böyle çıplak ayakla üzümleri eziyorlar.
Oho, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bu düğün tutar.
Ya.
Evet, şahane şeyler var. <laughs> Benim kafa şimdi çalışmaya başladı. E, biraz hayal ediyorum tabii. Bak, e, şimdi diyelim ki e, burası böyle muazzam bir bağ. E, gelsene biraz. Gel gel gel. Kapat gözlerini.
E? Sinan?
Hı.
Ba?
Ne? Ha bağ. Evet, onu kuruyorum ben de. Nereye bağlayayım hikayeyi? Çünkü bir yere bağlaman lazım. Çatışma gerekiyor. E, muazzam bir bağ ve e, bağın içinde bir orkestra gizli. Ama biz ne yapıyoruz? Her iki tarafa da böyle kocaman gölgelikler koyuyoruz. Aksi takdirde sistem yarım saatte çöker.
E orkestrayı da şu gölgeliklerin altına alalım. Yazık güneşin altında adamlar.
Evet. Şimdi oraya getirecektim lafı zaten. <laughs> Vallahi lafı ağzımdan aldım. Hemen çabuk gölgeye geçin bakayım. Laf dinlemiyor. Tabii aklı fikri müzikte bunların. Müzisyen oldukları için. Şimdiden güzel gözüküyor.
Ya.
Evet. Baksana şu güzelliğe.
Evet ya. E? Ay çok güzel. Sonra ne yapacağız? Sinan? Aa, Sinan, sonra ne yapacağız?
Hı. Ha, e, böyle akşam yemeği falan herhalde. Sandalyeleri giydirirsiniz.
Ya şu sandalyeleri giydirmek niye bu kadar önemli senin için?
Çünkü bence önemsiz şeyler önemlidirler.
Zaten sen önemsediğin için önemli olmuyor mu eskiden önemsiz olan şeyler?
Tabii.
Biz neden bahsediyorduk?
Zerre fikrim yok ama bence önemli değil. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder.